Hepiniz hoş geldiniz. Artık sıklıkla video atmayacağım. Ben niye buraya girdim? FIFA gene evet içeriğim şey oldu. Ve yeni kadrom çok güçlü bir kadro. 101 gen olduğuna bakmayın. Aslında o kadro şey kadrosu hani beceri geliştirmeden geliştirince oyuncuları konuşamıyorum ya. İşte geliştirince genin de yükseliyor. Aa, farklı yere denk geldi. Farklı hasa. Ananı ya. <laughs> Oha ama böyle yapmamış adamlar, Hakan Çalhanoğlu var. Casillas'a güvenmeyin. Cafu'ya güvenmeyin. Hiçbir ikona güvenmeyin. Benim kalecim çok iyi. Böyle Van der Sar'a da güvenmeyin anasını. Van der Sar'a da güvenmeyin. Ki bu oyunda var ya hiç güvenmeyeceğim kalecilere. Benim Casillas çöp balon. Al geliştirdim ya. Satamıyorum. Şimdi öyle geliştirdim. Bir tane daha. Yapacak bir şey yok diye bu arada Messi ciddi ciddi diyorum. 94'lük bir Messi değil. Bu benim eşekliğim. Dışarı attım ama. 100 müz izlenmeye başlamış. İyi. Shortslar hani en azından 3-5 izlenmiyor. O beni mutlu eden tarafı. Yani bu kadar. Normal şey videolar falan filan fazla izlenmiyor. 30. Aslında iyi izleniyor da Backrooms videoları. İşte onda çok fazla korkuyorum. Komik anlar 11 izlenmiş, iyi. Ama eğer hani videoları sildim hepsini şimdi. Öbür videolarda. Hani öbürkü videolar arasında yapacağım. Tabii ki de bu video kalacak. Hani eski videoları da unutacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, Discord'dan konuşuyorlar. Bu arada Discord gelmeyin ya. Neyse ne. Ananın penaltı orada o normalde ya. Huh, edit medit bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama aklımda şu an çok karışık şeyler var. Video kapağını nasıl ayarlayacağım? Ondan sonra editleri nasıl yapacağım? 3 tane uygulama birden kullanacağım. Büyük ihtimal. 3 veya 4. 5'e de çıkabilir, bilmiyorum. Elimden geldiğince editlemeye çalışacağım. Komik montaj gibi bir şey yapacağım. Bunların hepsini aynı anda söyledim. Gibi bir şey yapacağım yani. Gibi gibi.
Adamda 4 tane ikon var. Bende de var da ben kullanmıyorum. Puyol hani çok işe yaramıyor. Şey kadar değil. Bastoni kadar değil. Messi. Bu adamların en iyisi. Attığım shortslardan anlamışsınızdır yani Messi nasıl birisi olduğunu. Reus daha yeni yeni çıktı. Normalde bunu alalı var ya. Reus, Bellingham, bunların hepsini alalı. Yıllar geçti üstünden. Casillas fazla geçmedi üstünden. Bir iki ay geçti. Bir iki ay önce girdi kazık yani. Bellingham şimdi belirlemeye başladı. Bak mesela Messi'nin attığı yerden atıyor. Bazen. Düşüyor bazen bak. Afodikmiş lan o. Bir Fodik. O girse babam mı geldi lan? Babam geldi galiba. Yo abi. Tuvaletten çıkmış. Evet, babam da gelmiş.
Ana.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 11'e 10 yendim adamı az önce. Hemen göstereyim. İlk önce <laughs> ödül alalım. Oo, iki tane 73 oyuncu. Wow, çok fazla işime yarar. Davies miydi lan o? Ben yanlış mı gördüm?
İşte. 3 gün spor yapmadım.
Bu arada Huvanjio şeyi var. Bende.
Yapmadım işte.
70 galiba var bak.
69'dan
Who? Wow. Yo, Mavingamış. Mavinga. Mavinga. Konuşmayı unuttum ha. Neyse bir iki maç daha atarım, kapatırım büyük ihtimal. Komik montaj falan filan yapacağım için. <sighs> Aa doğru ya, ben size gösterecektim neyse ne ya.
Hı?
Of. Babamla abim konuşuyor. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Onların ikisi konuşuyor. Bakalım biz 101 geniz. O 98 gen iyi. İyi iyi. Bu da benim taktiği yapmış ve bu normalden ne 94 falan 93.
Ne?
Hadi çat patlasın 95. Messi ya.
Sen hayırdır?
Bazen yapıyor ya bu işi. Bazen de yapamıyor bu işi. Hodik.
Aa niye?
Oo.
Kaan.
Efendim.
Üçüncü lazım.
Videodayım.
Durdur videoyu, devam edersin kayda.
Ya arkadaşlar özür dilerim.
3 3 oynayacağız ne kadar
Büyük ihtimal keserim ama kesmediysem de kusuruma bakmayın.
PUBG yapınca ne kadar bir etki. Zamanında.
Bağırma sesleri falan filan gelirse dediğim gibi abimle babamdır. PUBG oynayacaklar da bir kişi eksikmiş.
Sırtıma mırtıma baktım da.
Şey, kilo vermişim ben mesela de.
Günde az video açacağım.
Şey olmuş, yağlar gitmiş.
Yayıncı bir tane arkadaşım dedi. O da YouTube'a başladı.
Ben size göre nasıl biliyor musun?
7500 aboneydi.
Kilo aldım.
Günlük en fazla bir tane video atacakmışız.
Spor yaptığımda
Atınca keşfete falan filan düşüyormuş.
Yağdan kapanıyor.
Ben şey yapacağım mesela, bu videoyu şey yaptım ya.
Bilimsel bir gerçek.
Yükledim ya, atıyorum. Bir iki tane shorts yollarım efsane goller diye.
Bilimsel gerçek. 10 çok daha 10 çok daha etkili.
Uy! Mesela bu gibi. Böyle aradan yani iğne deliğinden, iğne deliğinden.
Gerçek.
Mesela böyle ortalar güzeller. Onlar güzel oluyor. Shorts'luk bir sürü şey. Ananın. Ah. Yüreğim gitti. 7 dakika.
2 ve 2 açık koyuyorum. 2 2.
Bir dakika daha yaparım.
2 açık yapar ya.
Çok iyi, rakibin fırsatları iyi. Very good, very good.
Biz randevu 7'sini aldık ya. Gözden kusura bakma.
Zula mı yapsam ya? Yok ya, Zula'yı çok kötü oynuyorum. İşlersiniz şimdi.
Ya Canlı eksikler meşikler gözden anneannem aldı ya.
Şeyleri de kapatmayı unuturum aksi gibi. Şeyleri.
Arif
Yorumları kapatmayı unuturum. Bir de yarı böyle linçlersiniz siz beni. Olmaz o yüzden.
Babaannem alabiliyor da beraber gideceğiz ya aynı zamanda.
O yüzden olmaz. Zula çok hani linçlenmek istiyorsam çekeceğim bir şeylerden birisi.
O yani normal gidiyor
Taca gitmesin o top. Ha. Hadi hadi bek. Witsel. Kendini göstersene adamım ya. <laughs> Adamda da var. Uf, şöyle çakacaksın ya. Çakacaksın çekeceksin. Oğlum ortaya geçin hadi ya. Ortada adam yok.
Her an yenebilirler.
Fodik.
Her an yenebilirler.
Aha Gerrard, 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 Gerrard. Çek yat. Ya adam 5'i attı ya.
Arasından yenebilir yani olur.
5-5. Casillas ben seni püh. Gerrard.
O minik arabası bayağı var.
Çok güzel.
Şimdi hemen evlere gelsek olmaz.
Uy. Oha.
Hiçbir şey yok lan.
Messi.
Adam yese sıçmışız ha.
Mis Messi Messi.
Seviye 3 kask el bombası buldum ama silah yok.
Ankara Messi.
Sen değiştirme var başka bir şey yok.
Atacaktın işte ya, adam 9 atacak değil mi? Neyse ne, bundan sonraki maçımız.
Yeşil bomba da bulmuşum.
Videoyu bitiriyorum 10 dakikalık. Çok yollarım. Günde bir iki tane video atacağım.
Hayda.
Shorts'ları saymasak hani bir video olacak.
Hayırlı işler de silah yok.
Shorts'la beraber bir tane video atacağım sadece.
4x vereyim mi istersen?
Araç.
Ha, altı olur.
Yakınıma gelirse affetmem, bulacaktan alır beni.
Her şeyi seviyorum.
Ye.
Aklımda çok şey var.
Ya kask yelek sıfır
3 tane video bir yani 3 tane program
Çıldıracağım.
Silah yok.
kendini birleştiriyor.
Amına koydum 6x, 4x, 3x pompalisi.
Yapıyor. Birisi
Abi ikili pompalı var bu.
ekran şey görüntüsü hani kapak için, videonun kapağı için.
Baba. Bir dakika durup koy, ben bir eve bakacağım geleceğim.
Öbürkü ikisi de hem birisi ses için hani şey için.
Belki sana çıkartacağım birinde. Yukarıdaki eve gidiyorum.
Öbürküsü de şey için edit.
Burada birisi vardı. Bot yine evi bilmiyor.
Gerçek o. Arabayla gidiyor.
Shortslara çıkacak şeyler. Uy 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 uy.
Pembe evin oraya gitti. Yok.
Tek ben evde mi geçtim?
Daha da gitti o, bilmiyorum.
Gol olmaz. Dedim ya.
Allah kahretsin, geliyor bot
Yalnız o barajı şeye shorts'a koyacağım, haberiniz olsun.
Burada taşa mı geçiyorum ben de?
Sol taraf.
Editleyip koyacağım.
Bidon buldum, evi buldum.
Messi ve eğer o bu gol olursa onu koymayacağım.
Araba burada kalmış.
Ha! Yapma!
Bot muydu?
Bu bottu.
O da attı adam da.
Ötekisi gitti mi buraya mı geldi?
O ne?
Bak burada gördüm.
O neydi Bellingham, söyler misin bana? Bir tane gol kaçtı senin yüzünden ya.
Ben şey aracı kulübeye geçiyorum.
Üf. Ya 5 attı adam, 5.
Kulübenin arkasında bakın.
Botun belki lootunu almak için geliyorum.
Oha! Messi, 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 Messi.
Pembe evde şu an.
Neyse oğlum sen pas atmasın. Uy çok güzel ama.
Arkamda gördün mü?
Onu da kurtarma gari. Onu da kurtaracak ya utanmasa.
Üste şu an çıkıyor. Evet çıktı gördüm.
Heh. Şöyle çakacaksın ya.
Tam burada pencerede.
Çakacaksın, çekeceksin.
Bombam var gerçi ama.
Nereye atıyorsun ya?
Yaklaşamayız oraya. Zaten.
Fodik orada mı? Ha, tamam.
Bir kişi değil baba.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Oo oyun gitti.
Abone artı like.